Kutibe aleykumul kısas. Ey iman edenler, kısas size farz kılındı. Ne demek kısas? Cana can. Hani eski ümmetlerde de estağfirullah ve ketebna aleyhim, onlara farz kıldık. Ennen nefse bin nefs. Nefse karşı, cana karşı can. Vel ayne bil ayni. Göze karşı göz. Vel uzune bil uzuni. Kulağa karşı kulak. Allah'ın kanunları. Bir canı incittin. Hele hele bir cana kıydın. Allah Teala buyurur ki estağfirullah ve lekum fil kısası hayatun. Sizin için kısasta ne vardır? Hayat vardır ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri. Nasıl mesela hayat oluyor? Öldürecek olan adam biliyor ki öldürdüğüm zaman da benim de canım gidecek. Bu sefer öldürmekten ne yapıyor? Vazgeçiyor. Kendi hayatını kurtarmış oldu mu? Oldu bak. Kendi de kurtardı. Çünkü vazgeçiyor. İslam'ın demiştik hükümleri neye yöneliktir? Vazgeçirmeye yönelik. Ondan sonra vazgeçmesiyle tabii ki karşıdaki insanın hayatı da kurtarmış oluyor mu? Kurtarmış oluyor. Şimdi ne oldu bunda? Hayat var, hayat. Ey akıl sahipleri, kısas da sizin için hayat vardır. Ama diğer türlü düşündüğümüz zaman bunu değiştirelim. İthal olan hükümlerle, başka hükümlerle toplumu dizayn etmeye çalışalım. Toplumu ıslah etmeye çalışalım. Ölümlerin, cinayetlerin önüne geçmeye çalışalım. Nasıl geçeceğiz? Katilleri alacağız, hapislerde besleyeceğiz. Ondan sonra birkaç sene adam biliyor yani. Öldürdüğü zaman da ne olacak? Filan kişiyle mesela bir husumeti var. Zaten adeta öldürmeye teşvik eder mahiyette diziler, filmler, sahneler, silahlı şeyler falan teşvik ediliyor adeta yani. Mafya filmleri falan, gençlerin zaten kanı kaynıyor. Bunları izlediği zaman ne yapacak? E gidip birini öldürecek. Kadın cinayetlerini her gece, her akşam izletiyorlar topluma. Kadınlar öldürülüyor, öyle sahneler düzenliyorlar. Kan, huzursuzluk, ailede adam çekiyor bıçağı, hanımını öldürüyor falan, hapse düşüyor falan. Bunları topluma gösteriyorlar, gösteriyorlar. Sonra bir kadın cinayetleri çoğaldığı zaman da hemen bir program tertip ediyorlar. Programın ismi ne Muhammed Efendi? Hemen açık oturum. Bakıyorsun orada birkaç hoca da misafir olmuş. Ne konuşuluyor orada? İslam'a göre kadın. Allah Allah yani. İslam'a göre kadın ne alakası var ya? Caddede İslam var mı? Yok. Sokakta İslam yok. Ekranda İslam yok. Kanunlarda İslam yok. Mecliste İslam yok. Hiçbir yerde İslam yok. Ama problem olduğu zaman, toplumda cinayetler vesaire arttığı zaman da neyi konuşacağız? İslam'a göre kadın. Bu adil değil. Değil mi? Bunların faturası nereye kesilmesi gerekiyor? Ney sebep oluyor bunlara? Bunların ardının iyice irdelenmesi gerekiyor muhterem Müslümanlar.